Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 27 Ekim 2 Kasım haftası için olacak. Bakalım bu hafta Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Önce bir bakalım Başak Burcu bu haftadan gündeminde ne olacak? Önemli konular, önemli olaylar senin için bu haftada neler olacak? Enerjiniz, işler, parasal durumu ve özel hayatındaki dair ki gelişmeler. Evet, bakalım gündeminde Başaklar için ne olacak? Evet arkadaşlar, bazı görünüyor ki gündeminde nedir? Bir ışık sana. Burada ne demek? Bu haftaya önemli bir bilgi alacaksın, yani önemli bir tavsiye alacaksın. Birileri seni bir konuda yönlendirecek olabilir. Ve inan ki bu bilgi sana bir ışık olacak. Ben size öyle söyleyeyim ki arkadaşlar, bazı Başak Burcu sanki bir şey için kendi kabuğu içine kapanmışsınız. Bir şeyde uzaklaşmış olabilirsin. Ya uzun zaman bir sorunuz vardı. Bu sorunu çözmek için bir türlü yol bulamadınız. Ve bu hafta bak artık bu mağaradasın. Ne demek? Bir şey düşünüyorsun, bu sorun nasıl çözeyim, nasıl çıkış bulayım, bir arayış da olabilirsin. Ve bu hafta <laughs> aradığın şeyler varsa, aradığın şeyler bulması için sana bir ışık olacak ya da yani bir şeyden çıkış yolu arıyorsa bu çıkış yolu artık görünüyor. Ne demek artık mağarandan çıkabilirsin? Ne demek artık bu seni sıkan, seni kısıtlayan, özgürlüğü kısıtlayan bir durum varsa Allah onun içerisinde artık bu hafta çıkabilirsin. Ne demek? Bu ışını takip edersen bu durumdan çıkarsa bu ışık ne olabilir? Senin içinde de olabilir, bir şey doğabilir. Mesela tecrübe, bir bilgi, bu içinde senin bir ışık olabilir ya da dışarıda gelecek bir ışık, bir yardım, bir destek ya da bir önemli bir tavsiye, bir bilgi verebilir sana, seni yönlendirebilir ve bunu sana mağaradan bir çıkış olur bulabilir. Seni etrafına ördüğü, içine kapan, içine kilitlendiğin bir konular vardıysa bu konular, bu kilitlendi, bu kilitli konuları çözebilmek için, kilitli kapıyı açabilmek için artık sana bir ışık geliyor. Onun için bu hafta senin için önemli bir hafta. Aradığın şeyler bulabilirsin ya da açmak istediğin bir kapı artık açabilirsin. Bakalım önemli konular arkadaşlar, kılıç beşlisi, önemli olaylar. Bir ile arkadaşlar bir tartışma var.
Bu tartışma ama bak seni birileri seni bir şey içerisine çekiyor. Bir tartışma, bir tuzağı içerisine çekiyor. Birileri entrikalar çeviriyor ve bu entrikalar içinde senin düşmesini istiyor. Ve arkadaşlar seni bu hafta birileri sürekli tahrik edecek. Bazı insanlar seni tahrik edecek. Tahrik edecek seni ne demek? Neden bunu yapacaklar? Seni bir şeye düşürmek için. Ben size öyle söyleyeyim. Sevgili Başaklar, bu hafta herhangi bir tartışmalar içerisine girmeyin. Herhangi bir iddia ortaya atmayın. Yeterince bu iddiayı kazanmak bir gücünüz yoksa bu işi ortaya atmayın ki bir şey iddia etmeyin ki çünkü kaybedersiniz. Çünkü karşınızda rakipler var. Bu rakiplere bak bir şeye ulaşmak için her türlü yollar kullanıyorlar. Ne demek? Her türlü pis yolları, entrikalar çeviriyorlar. Onun için dediğim gibi bunlara şeyler düşmemesi için, bu etrafındaki insanların işlere kolaylaşmaması için bir tartışma içerisine girmeyeceksin. Bir dalaşma içerisine girmeyeceksin. Biraz böyle mülayim olacaksınız bu hafta. Bak birileri seni bir şey içerisine çekiyorsa unutma, orada bir tuzak var. Orada bir entrikalar çevriliyor. Kılıç beşli ayrıca dedim burada her zaman bir değişim vaat ediyor arkadaşlar. Bir değişim. Ama bu değişim sana bir ders olur. Bir darbe de ama bu değişimler bazı öylesine birileri darbe vurabilir ki tabii ki aklın başına gelebilir. Onun için biraz dikkat etmen lazım. Bak bunlar arkanda bırakmışsın. Aslında bak bunlar her şeyi arkanda bırakmışsın. Sen ışığa doğru gidiyorsun. Sen artık ışığa görebiliyorsun. Ne demek? Belki şey olabilir. Birileri seni bir şey içerisine düşürmüş de olabilir. İftira atılmış, başka bir şey olmuş. Seni birileri bir şeyle tehdit ediyor olabilir. Ne bileyim elinde bir kozlar var ve bu kozlar üzerine seni manipüle ediyor olabilir. Ve bu insanlar da dediğim gibi artık nasıl kurtulacağını bilemiyordum. Ya da mesela bir kıskanç bir ilişkin var. Partnerin sürekli seni kıskanıyor. Her şeyden kıskanıyor. Ve seni kısıtladı. Ve bu durumda artık arkadaşlar bak bu bir değişim vaat ediyor ve bu değişim ne gibi olabilir? Bir aydınlığa doğru çıkabilirsin. Bir de sana bir bilgi verebilir, tavsiye verebilir ya da yardım olabilir, yardımcı olabilir. Bak tecrübe ayrı, tecrübe ve bilgi sana burada bir çıkış yolu gösterecek. Enerjini sen bir azizsin. Manevi olarak güçlü bir kişisin bu hafta ve üzerine bak aziz kartı ne demek? Böyle bir koruma altındasın. Böyle enerjin var. Manevi olarak güçlü ve dediğim gibi dua edin bu hafta. Dua edin.
Meditasyonlar yapın, düşünün. Dediğim gibi imkanınız varsa kendi kendinle zaman geçirin. Devam ediyoruz. Bakalım işleriniz. İşler burada görünüyor ki bazı teklifler geliyor. İş ilgili teklifler. İş ilgili teklifler ama yine dediğim gibi bu teklifler bak hangi konularda biz size burada dikkat etmek gerekiyor? Çünkü kupa şövalyesi şey gelir. Birileri sana biri geliyorsa, bir şey çok fazla övüyorsa, gel buraya bu işini yap, buradan çok fazla para kazanacaksın, ne bileyim öyle böyle bir şey övülüyorsa bu övüldüğü şeyler birazcık abartmış olabilir. Onun için birazcık onu inandığını değil, mesela bir teklif alıyorsa bunu birazcık araştır ya da ne bileyim ya biraz daha yani araştırma imkanın yoksa unutma, bu kişi sana söylediği kadar belki bu teklif sana böyle şeyler getiremez. Teklifler, haberler olabilir gibi görünüyor iş ilgili. Akışta evren size yardım gönderiyor. İçsel gücünüze güvenin bak. İçsel gücünüze bak ermiş. Belki dediğim gibi bak ışık sana içinde olabilir. Ve burada gerçek bak evren sana yardım gönderiyor ve bu içsel gücüne güvenebilirsin. Sahibi olmak istediği anlamla hayata ulaşmak için harekete geçin. Belki bu kupa şövalyesi sen bir harekete geçiyor olabilirsin. İş ilgili bir şey ulaşmak için bir harekete geçiyor olabilirsiniz. Huzur, başarılı olabilmek için sessiz ve huzurlu bir çalışma ortamınız sahip olmanız gerekiyor. Evde veya kendiniz için çalışmak siz için en uygun olabilir. Arayış. Daha iyi bir iş aramaktan sorun yok. Arayışta sağduyu olun. Tam anlamaya tatmin olabilmek için çalıştığınız işin yaşam amacına uyumlu olmanız gerekiyor. Bak dedim ki burada bir arayış oluyor. Arayış da gösteriyor bazı başaklar. Ve bak <clears throat> aradığın şeyler bak burada ermiş kartı. Zaten burada gündemine bu. Aradığını bak iş arıyorsunuz. Anlamlı bir iş arıyorsunuz. İşine bir anlam katmaya mı arıyorsunuz olabilir. Ve bu arkadaşlar aradığınız şeyler ya sizi içinde doğabilir.
Sana bir evren sana bir rehber gönderiyor da olabilir. Yardım gönderiyor. Bir de sana bu konuda rehber de olabilir. Böyle bir tecrübeli bir kişi, bilgili bir kişi, olgun bir kişi sana bu konuda rehber olabilir. Aradığın şeyler bulabilmek için ya da her şey içinizde doğacak. Çünkü evren sana bazı şeyler gönderecek. Bazı mesajları, iş ilgili çalışmalar, hayat ilgili bu hafta mesaj alacaksın. Çünkü bak bir azizsin. Bu hafta enerji aziz enerji. Bak buradan aziz bir ilah, nasıl manevi bir güç sende var bu hafta. Yeter sen kendinizi dinleyin arkadaşlar. Kendinizi dinleyin. Kendinize güvenin. Bu gücünüz var. Parasal durum, o şeytan kartı. Parasal evet, şeytan için, şeytan para için çok iyi arkadaşlar. Ne demek para kazanma, faizlerden para kazanma, yasa dışı para elde etme, kolay para kazanma bu kart için muhteşem arkadaşlar. Ne bileyim ama arkadaşlar bu her zaman nasıl diyeyim, kazanırsın ama bu para gider, bereketi olmaz. Bereketi olmaz. Onun için dediğim gibi hadi öyle bir kolay para kazanmak istiyorsa ama sen burada sen bu hafta enerji bundan uymuyor. Çünkü sen daha çok manevi olarak değer veriyorsun ve sana bilmiyorum bak kolay elde edilen şeyler acaba manevi olarak sana huzur vermeye olabilir. Çünkü bu iki şey farklı bir şey. İki kart çok farklı ters bir şey. Enerji. Ya da dediğim gibi bak birazcık bu hafta düşünüyorum ki sadece para düşünmemelisiniz. Biraz da manevi olarak vicdanı olasınız. Vicdan sizi rahatlatıyor mu? Vicdanınız rahat mı? Aldığınız paraları, verdiğiniz para, harcadığınız para. Bu size vicdanınıza sınıyor mu buna bakacaksınız arkadaşlar. Ve burada çok fazla harcamalar da olabilir. Kontrol edemiyorsun bu hafta. Para saçıyorsun Başak Burcu. Ve dediğim gibi bu hafta ayrıca para konusunda da bu manipülasyonlar da olabilir. Çünkü bu genel bir kolektif bir açılım olduğu için ve biraz dikkat etmeyin. Bak para ilgili manipülasyon olabilir. Para gereksizden fazla harcıyorsun, kontrol edemiyorsun. Parayı saçıyorsun. Dedim ki bu hafta güzel para konusunda para da kolay para da kazanabilirsin, para da harcayabilirsin. Ama sonra bu her zaman pişman eder. Ve manipülasyonlar.
Para ilgili manipülasyonlar olabilir. Birileri sana bir şeyler zincire bir yerde vurabilir. Ne demek? Birileri seni bir şeye bağlayabilir. Onun için dikkat edin bu hafta para konusunda. Özel hayatına dair bu da ay kartı. Ay kartı da belirsizlik arkadaşlar. Belirsizlik bu hafta özel hayatınıza dair hiç göründüğünüz her şey, göründüğü gibi her şey değil bak. Göründüğü gibi durum böyle değil. Çünkü bir ay her zaman bazı şeyler kapatır. Bazı gerçeği göremezsin. Birileri sana yalan söyleyebilir. Birileri senin arkanda işler çevirir. Ve partner sana karşı dürüst olmaz bu hafta. Sürekli bir şey saklar, yalan söyler. Bunun bir sebebi var. Bazı korkular olabilir. Ve dediğim gibi insanlar göründüğü gibi değil, olaylar göründüğü gibi değil, insanlar sana anlattığı gibi, özellikle özel hayatına dair seni etkileyecek bir durum. İnsanlar anlattığın gibi durum değil. Onun için bu hafta ay kartı çok fazla kimseye güvenemezsin. Tabii ki bu da herhangi bir ilişkin yaşıyorsan o ilişkiyi çok fazla toplum içinde gösterme. Ne kadar birbirinizi sevdiniz. Nazara gelebilirsiniz. Ya da korkular bazı. Partnerler birbirine güvenmeme. Bakalım. Değer yargılığına sıkıştınız. Karşı konulmayan bir çekim var. Hakikati ortaya çıkması. Büyük bir resmi görmek. Ama bu ay kartı ne demek? Bu birileri hakikat görebilecekse bu hafta ne demek? Bu önceki yaşadığınız bu belirsizlikleri ya da birileri sana bir yalan söylediyse geçmişe de dair, mesela partner sana karşı dürüst mü değildi. Bu hafta bunu görebilirsin. Ayrıca sürpriz bir teklif alabilirsiniz. Bak. Bir teklif var. Bu teklif gece bir yerde davet olabilir. Dedim ki bu ay kartı belki yaşadığınız durumu gösterebilir. Çünkü bir de aşk kehanetleri gösteriyor ki bir artık hakikati görebilirsiniz. Ne demek? Biri sana yalan mı söyledi mi, değil mi? Kandırdı mı, değil mi? Bu hafta artık bunu görebilirsiniz. Bu ne demek? Bu ay enerji dağılıyor ve bazı şeyler yerine oturuyor gibi görünüyor. Gerçeği görebilirsin. İnsanlar gerçek yüzünü görebilirsiniz. Evet, çabuk bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba ve cuma, cumartesi, pazar.
Evet, pazartesi birazcık görünüyor ki arkadaşlar geçmişinize takılmayın. Geçmişindeki hatalardan ders alın. Salı günü biriyle bak burada böyle bir gün, kargaşa bir günü. Burada biriyle tartışma, kavga olabilir. Ve size öyle söyleyeyim ki bir şey içerisine girmeyin. Bir herhangi bir tekrar görüyorum. Burada aynı şey çıktı. Bir tartışma, bir fikir ayrılığı yaşıyorsanız bunu uzatmayın. Saygı duyun. Kupa ikilisi çarşamba güzel bir gün. Mesela biriyle bir şey anlaşmak istiyorsanız çarşamba günü yapın. Ya da biriyle barışmak istiyorsanız çarşamba günü yapın. Ya da bir anlaşma yapmak, imzalaşmak istiyorsan bunu çarşamba günü yapın. Perşembe günü çok biraz sabretmeniz gerekiyor. Her şey durduğu bir gün. Biraz beklemeniz gerekir, sabırlı olmanızı. Cuma günü stabil bir gün. Cumartesi Azize kartı, bazı gizemler, bazı sırlar ortaya çıkabilir. Ve iç sesinizi cumartesi özellikle iç sesinizi dinleyin. İç sesiniz kuvvetli arkadaşlar, doğru yönlendirecek. Pazar günü bir kupa prens, bir haber, bir hediye, biriyle sohbet etme. Böyle bir güzel bir gün pazar günü. Seni bazı şeyler mutlu edecek. Evet arkadaşlar, biraz hızlı geçtim çünkü video uzatılmasın. Evet, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.